Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar.
İnşallah.
Nasılsınız arkadaşlar? Bizi sorarsanız biz Leyla Sultan'dan duramadık. Bizim bu tarafta ekim vardı. Bir bakalım dedik. Geçen gübre attırdık.
Neyse çıktık dışarıya.
Bir de bakalım çıtırlar çıkmış mı dedik.
Çok dışarı sen
Çıtırlar görüyorsunuz arkadaşlar çıkmış. Biraz eski çıkan, biraz da şu şu, şu beyaz gösterirler.
Ben seninkine güzel ne?
Sen buradan düşürdün ya o
Vallahi güzel hadi. Kötüleri almadım ben. Bir şurada şey, bir kuş koyun otu aldıydım şu oradan onlar.
Karaoğlak arkadaşlar, biz buna bazı da karaoğlak diyorlar da kara kulak mı diyorlar?
Karavlı he. Şunlar şey çoğu yandan düşürdüklerim çirkinler.
Şu altta imliği göster, içinde imlik var değil.
He, şunu nerede la?
Onun altta benimkinin içinde vardı. İşte işte bak.
Niye?
Bunlar da yemlik.
Yemliği bulamadık. Yemlik yok içinde. Tepe tarlada öyle ki bulmuş yüksel.
Şu altın üç dört tane de beş mi altın buldum.
He.
Heh.
He işte ya.
Bunlar yemlik.
He. Te bir de ben tavşan yemliği buldum.
Akşama
Başka yok.
akşama bundan çıtlık salatası yaparım.
He.
Yumurtayla.
Güzel olur.
Şurada dere var. Derenin içinden su akıyor maşallah. Hiç akmazdı. Her sene bu zamanlar kesildi. Bu sene kar çok yağdığında
Yiyeceğimiz çıtlığı düşürmüşsün kaldı.
hava da güzel.
He.
Ekinler sıcak kızmadığında daha atmadı. İşte yeni yeni tarlayı kapatmaya başlamış.
Daha olur olur. Ya şey oldu maşallah. Nasıl akıyor görünüyor dereyi.
Eskiden atalarımız derdi. Bu ekin dokuz ayda bir tutam olmuş. Bir ayda da dokuz tutam olmuş. Tutam dediğimiz yani şöyle elin sıkımı, dokuz sıkım bir ayda. O da hangi ayda oluyor? Mayıs. Mayıs'ta. Hıdrellez mi diyor? Hıdrellez. Hıdır, Hıdrellez girdiğinde çavdarlarda kelle gör, göründü derler.
Ya ay hiç sormayacak. Ben bilemem ki. Babam maşallah ayı da biliyor. Yılı da ben niye öğrenmemişsin bilmiyorum.
Beşinci aya kaç ay? Beşinci ayın biri mi Hıdrellez derler ya. De bu sene sıcak kızmadığında pek ekinler şişmedi. Bundan sonra işte atacak.
He atmamış.
Şimdi millet gübre attı. on gün sonra filan da ilaca başlarlar. on on beş gün sonra da. Ondan sonra tarladan çıkılır.
He.
Hadi topla gidelim.
Gidelim hemen.
Yavaş yavaş. Yolcu yoluna gireymiş.
Burada hana ekleyeceğim herhalde.
Evde ayıttan buradan öleceğim.
He, evde ayıtlayacağım.
Biraz daha to toplarsak yiyeceğimiz çitliği buluruz.
Öyle diyeceğim.
Biz severiz arkadaşlar. Sahurda bile yerik.
He, ben akşam yedim. Ha, koyuyor öylece oturmuş.
Elmas da buradan götürdüğünüz çitliği diyor, nasıl yiyorum diyor.
Serkan giden neydi daha salarım yani. Benim daha salarım imlikten.
Biz anamızdan babamızdan, babalarımızı böyle gördüğümüzden onlar da sever çitli.
Karavlık imlik olursa. Bize nereden yemek olursa olsun biz şey derik yani. Bunu severik.
Hadi gidelim.
Bıçağını aldın mı?
Aldım. Görüyorsunuz motosikletine geldik. Buralarda tarla yolu. Yollar iyi. Şu karşıda suyu görüyorsun bak, karşıda su var şurada. Tarlanın ortasında su var. Bura dere olduğundan.
Şunlara bak hele gidişine. Öz gibi olmuş maşallah.
Tut da şu su, suyu çekin bak.
Hadi bir çek gel. Karın suyunu.
Karın kadar faydası olmuş. Tarafa geçtiğim mevkidirler. Her, ta, her tarafın bir tane isim olur. Nasıl akıyor maşallah. İstediğin gibi tarlaya dursan sulanır. Bu dereden, şu dereden böyle görüyorsunuz, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar bak suyu nasıl geliyor. Suyun akışına bak. İstediğin gibi tarlayı sula. Böyle akıp gidiyor. Bu su Demirköy'e kadar gider. Böyle. Bu dere yukarıdan geliyor böyle. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Buldum şu orada da şey değil.
Evet değerli dostlar, topladık geldik çıtlığı.
Bizde ayıtla yok.
Şeyi de bulduk, müşteriyi de bulduk, he, ayıtlamacıları da bulduk.
Dünürler de gelmiş. Cansu'nun halası, annesi.
Allah razı olsun gelmişler.
Bunlar da yardım ediyorlar. Bunlar yoksa Cansu'nun Leyla Sultan bunu iki günden önce ayıtlardı.
Can sen şey etmesin canım, kendim ayıtlardım vallahi.
Nasıl ayıtlayacaksın onu?
Bitmez ki.
Biter, biter mi tek kişinin ayıtlama?
Vallahi bitmez. Ömer uyutunca ayıtlardık.
Yalnız biter mi? İçine ayıtlardı.
Ben de sen hiç görmesin.
O bastırak oldu bir tek ayıtlamana biter mi ya?
He vallahi bitmez desek.
Ee,
Birer birer.
Şu ileğini doldur o çıtlığı ayıtla, şu ileğinden fazla olur.
Bugün annemle halam gelmiş arkadaşlar. Ömer'i şey sünnet oldu ya. Hem geçmiş olsuna gidelim hem de bir oturalım demişler.
İyi etmişler, sağ olun,
ben de var ya şey yüksel
Hoş.
Allah razı olsun.
de sünnet oldu. Ben.
Ah.
<laughs>
Elmas ebem de diyor ki anam diyor o diyor oldu da sünnet düğünü yapmadırım sana.
He hala düğün ne yaptı?
Senin de diyor hiç kafan yok diyor.
<laughs> Unuttum onu.
Ona iki, iki sene oldu herhalde.
Annem sünnet kafalı.
İki sene mi oldu?
Vallahi.
İki sene oldu.
Ama unutmuyor.
He, üç yaşındaydı
Oldu.
Vallahi unutuyorum ben kız.
Yüksel.
He.
Yüksele iki oldu he.
Yüksel'i şeyde sonbahar, ilkbaharda yaptırdım böyle sünnetini. Yazında düğününü yaptım, sünnet düğününü.
Ama Ömer'inki inşallah azıcık şöyle yaş olsun da öyle.
Acı çıtlık getirme dedi Yüksel bilmişmiş çıtlıkların çıktığını. Bana düşürme dedi bana.
Ama o da iyi.
O da yedi le.
Nasıl susam gibiymişmiş vallahi.
Şey dedi diye gecenin Hatice'nin
He kız pek güzel dedi.
Daha iyi yok biz onu.
kaynanası da dedi ya, ben nasıl topladım diye.
Emine bacım yer diyorum, şeker var ya diyorum sana.
Ee,
Açıklı mı?
He.
Onu halama da şitti annem aslında. İmine bacıya da verelim diye.
Öte Naciye gelin hayatından şey, Kerzivan topladı da yedik acı çıtlık.
biz de vermedik esas.
Ee,
Şey ama anne halamın çıtlığı var dedin ya, ben onun için çekmedim sana.
He, bu Kerzban toplamış gelmiş
He.
He.
dedi de. Ha, Naciye'nin oradan topladık dedi.
Naciye'nin hayatında
He.
He.
topladık.
He.
Bir tane Hasan'ın şişesi yap, müzik yapıyordu şimdi. Serkan Can'dan değil. Bana ne ordun abi, ben de iyiyim. Çıtlıktan geliyorum. Çıtlığı bilin dedim. Bilmem orum diyor. Yimlikler çıkmışım diyor.
Ha.
Aman.
Allah.
Bak hele bak hele.
Gelsin de
O şimdi diyor,
Herkes biliyor vallahi.
yesin o abi.
şimdi diyor ona diyor bir yufka ekmek olacak diyor.
Ah.
Gel diyedin, düşürdük
Aman.
Dürmeyeceğim diyor.
diyedin.
Bak o da bizim hayattanmış ya.
Sonra iki tane daha kadın vardı. O da bana diyor on kilo salsan abi uçağına gelen olsa da diyor.
Aman on kilo
<laughs>
Allah.
onda. Bir poğaça çıkmaz
Ana Allah.
Allah.
diyorlar.
Allah'ım.
Zaten bir boş anca düşürük, ayak yok olsa.
Şey almış. Emine e, Aksaray'dan şey almış. Tekercan aldım diyor. yirmi beş lira vermiş bir kilosuna.
Ha.
İşte bak
Araya bir tekercan var. Cansu o şey yok.
yirmi beş liraya almış.
Attım da geri aldı baban tekercen daha var çıkar.
Ama diyor anne ağaç gibi yiyemedik diyor.
Yok kızım sert olur he.
Yok bu
Oralarınki kıraçtan topluyor onlar
Kartmış kart.
Kar taştı kalan
herhalde.
bu benim
yok yok.
Köye gel de toplayalım dedim de.
şittiğim var ya sert değil, yumuşacık.
Bunlar nasıl bari?
Bunlar tarla çıtlığı belli
He.
Onlar
baksana çilli
Ee,
kart ya yirmi beş liraya vermişler
çilli.
bu ekinlerin şeysinde.
öyle diyordu.
He. Ekin olmasa tarla.
Bu çutluğu bilen olsa bunun kilosunu elli liraya da alır.
Vallahi ama.
Alırız.
Esas tadını bilen olsa alır.
Bir de çok şöyle çilli çilli taze.
Çok iyi düşürdük biz.
Çoğu da bilen de oluyor da yazık.
Yok diye gittiydik. Bir tarladan düşürdük
Bulamıyorlar.
He.
çoğumuş ya vallahi.
İnce diyorum bunlar susadı gittiler ya diyorum. Tazabak gittilerdi diyorum.
Hiç de susamadım vallahi. Ne susadım da.
Azıcık ağzım dudağım kuru gibi oldu da.
Hava sıcak ya biz ıcık dolandık.
Çok değil yani.
Hava serin serin.
He.
Öyle sıcak değil.
Sultan abla varmışmış. beş dakika oturduk. Sonra geri geldik eve. Ömer uyutamadım böyle daha yeni uyudu.
Kalan uyumayacak.
Uyumayacak o gayrı bırakacak.
Kalan gezecek.
Ömer gezme istiyor, gez.
Ömer de uyumuyor hiç. Hiç uyumuyor.
O Ömer büyük ama benim Ömer'den.
O kalan büyüdü hala.
Böyle de uyutamamış annesi akşam diye kaç yatar.
Ha, ha akşam da mı uyumamış?
Bizimki
He.
Akşam uyuyor çok şükür ama uyumadı.
kucak kucak istiyor, gezmek istiyor dışarı.
Biz de gezdik dışarıda.
E, gayrı dışarıyı görüyor ya bizim Ömer. O gezme istiyor.
<clears throat> Şu tarafa gittik.
Kalan ben bebek arabasını onu bindiririm. Sen işini gör ben de onu gezdiririm.
Şeyi e, Sultuş'ta tavuk yayıyormuş. Dört tane tavuk var.
Bir tavuğumuz kuzladı onu da yemiş.
<laughs>
Yine yemiş yumurtasını.
Ha.
Yok eğer kuzlamadıysa.
Taşıyı şu tarafta bir tane
Aman korkuk mu?
Yok kendi yiyor
kadının
Kendi yiyor.
yer.
tavuğunu köpek götürmüş de.
Sizin tavuklar da esas
Allah'ım anam.
He ana.
hebercaktan belli bunu yiyor anam. Nasıl kötü huyları var.
Dün kuzladı bir tane.
Sultan
Onlar bak.
O.
abla ne diyor biliyor musun? Bundan yumurtasına gücüm yetmiyor diyor. Dört tane tavuğa. Öyle çok diyor valla.
Vallahi. Yok anam bizimkiler.
Nasıl kuzluyorlar diyor.
Dört tavuk, dört tavuk.
Dört tavuk vallahi bak.
Bizimkiler de şey diyor vallahi. Kuzladığını yiyor.
Ama onun tavuklar da birbirini yiyormuş. Birini öldürmüşler yiye yiye.
Aman.
İşte ahırda dursun o kümeste.
Sırtını yiyorlarmış etini.
Onlar onu yiyor, bizimki de kendi yumurtasını yiyor.
Bizimki de yumurtalarını yiyorlar.
Kim okutsun, kim okutsun?
Okuttum anam, okuttum yine aynı oldu.
Biz bunu bat batıracağım ben bunu.
Bizimki dönerdi yumurtasını iç,
Siz bu tavukları
He.
içeride de okutturdum Gülizar'dan.
değiştirin değiştirin.
Okuttum anam, güzel bacıyı okuttum, seni halam okuttum, tavalları okutur hana yok şey yok.
Mallara kurban.
Tavukların kendinden belki başka tavuk alın bir de.
He.
Ne bileyim böyle ama hiç kimsenin yemiyor tavuğu bu cinsten.
He he.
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 Bunlar yiyor.
Elmasım var yirmi beş tane. Hiç görmedi daha yani. Hiç demiyor yani.
Maşallah onkiler nasıl kuzuları.
Onunki şey Ee, elmas da hastanede yazık.
Ataç tavuğuydu onunki.
He orada hastanede.
İnşallah iyiliğini versin çocuk iyi
İnşallah. Allah'ım
Amin amin
çocuk.
cümlenin kurban
inşallah.
İnşallah.
olduğum Allah. Tolu vurur gibi vurdu gitti.
Cümlenin anında iyiliğini şifasını versin inşallah Allah'ım.
İnşallah.
Yakında çıkarırlar diyor herhalde Elmas.
Çok şey alkış gördü.
Öyle mi?
Çok şey yani şey ettiler.
İyi.
Kurban olduğum Allah'ım büyük. He.
Çok dualar aldı de.
He duaları çok oldu yani.
Hayırlı mübarek gün.
He.
Bir de mübarek gün oldu ya.
Ee, İnşallah iyi olur.
Herkesin şeysini biri tutmasa biri tutar Mevlam büyük.
Zaten elham çocuk canım.
He.
İyi canım, hastaneden çıksa da şöyle kendini bir toparlasa çabuk şey der de.
Çok şu kötü hasta şu şu olmasa da.
Yo yo Taybe'nin kızı da böyleymişmiş. Avrat dün haber veriyor da ağzı kuruyor. Şu koyunlukta Taybe var.
Yaz.
Annenin Taybe'si
Ama çok zor bir hastalık
Ee.
çok zor hastalık diyor yani.
doğru. He.
Zor hastalığı atlattık diyor yani ana ayağına diyor geçiyor.
Ama geçiyor yer zamanla. Baksana iyice.
Geçer geçer inşallah.
He
İbrahim de
Tayyip ablanın kızı.
he.
toparlar da işte iyi bir şöyle bir tedavisini görse gelse.
Çocuğum çok yıprandı yani.
Şimdi Dimne konuştuğumda görüşen yiyecek diyor.
Ee,
Ha, iyi.
resimlerinde şeylerinde görüyor da yazık zayıflamış.
He. Kurumam anam ah, bir saat sürüyor karnının ağrısı.
Ee, yazık. Kolay mı ona dayanması?
Bir saat bağırıyor kesin atın diye.
Vallahi.
Yani öyle hızlı ağrıyor, usul ağrımıyor ki.
Zor ya.
O zaman çiftlerimizi yıkarken görüşürüz arkadaşlar. Siz sohbete devam.
Bir, iki, üç.
Evet can dostlar, çıtlıklarımız yıkanıyor. Şöyle annem yıkıyor.
Gel de göster, acı çıtlığımız ayrı, yazımızın çıtlığı da bir ayrı bak. Tekercenden yimlik ama.
Bu bence hiçbir şeye değişmem ben bunu. Siz hangisini seviyorsunuz bilmem ama.
Estağfurullah. Bu hep tatlı çıtlık.
Abam. Sana bak hele yine gözüm tuttu.
Hep vallahi çok güzel çıtlık pişirmiştik. Bak hele.
Eyvallah çok güzel.
Yimliğiyle karavlık.
He, elinize sağlık. Bir iyileyen olmuş o da böyle.
He, çok pişirmiştik. İyisi samadan da geldi. Bir kuşta tekercen almış yüksel atıyordum attırmadı. Kalan istemem o çıtlığı diyeyim.
<laughs>
Yo iz diyor yerim ben diyor. İki koyun otuyla iki şeysi var.
Hayır. He, iyi ama.
He.
Bak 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 nasıl sever bu da has çıtlıkçı.
Tatlı diye bildiği ama tadını aldı.
He, bu zat sever çıtlık bölümünü.
He, çok güzel çıtlık pişirmiştik vallahi. Bir iki tarladan düşürdük. Güzel.
He, iyi vallahi.
He.
Vale.
Daha pörüştün. Daha açılsa daha güzel olur.
He.
Şeyden güneşten pörüştün. Yani hep çilli çilli.
Vallahi hiç kötüsü yok içinde.
Görüyor musun? Eyvallah.
Ana kamerada bir iyi çekiyor ki ışıl ışıl.
Evet. Canlar ister de ne edelim ama.
Vallahi.
İsteyenlere de bir şey yapamadık.
Keşke yakın olsanız beraber gitsek, başka bir şey gelmez elimizden.
<laughs> Bak hele. Ana. Yine de şey diyorum. Yine hep yarın biz yemlik girik dediğiz. Avrada doğruymuş dediğimiz vallahi. Bak hele.
Ya.
Öteye acı çıtlıkların hayalı değil yani.
Babaanne onu yiyeyim mi?
He.
Ye annem al da hep ye.
Şunu.
İyi.
Ha ye, onu da ye, onu da ye. Koyduk hep de.
İyi olma dayı.
Hangisini yersen ye. Hep tatlı bura.
Bugün havada nasıl sıcak ya?
Eyvallah.
Dün soğuktu le. Dün mü soğuk oldu? Evvel gün müydü?
Dün müydük, evvel gün müydük?
Ne bileyim ha, dün de herhalde.
Dün hiç çıktık mı bilmiyorum valla. Benim hiç zekam kalmadı biliyor musun?
İnsan unutuyor.
Dün neredeydik ha? Soğudu soğudu. Zilcana bağlı o yana gittik üşüdük bayağı.
He he. Soğuktu dün.
Öyle mezarın yanında kıvrandık yükseline. Üşüdüydüm esra.
Babaanne.
Köpek ne istiyor orada çengiliyor?
İyi babalar. Nereden çamur varmış ya.
Ee, bayağı yapışmışmış çamurlar.
Ee, yaş yaş. Tarlalar yaş ya.
He.
Ondan.
Köpek önde yalını dökmüş. Bak hele nasıl çengiliyor. Niye? Bak hele bak hele ne örüyor? Ana. Hiç böyle yapmazdı.
İnsan.
Su mu istiyor ki kovasını getirsem de bir su doldursak.
Çocuk da susadır ki yaşlı ya şişmeyi.
Hı, ben bir kovasını getiririm onu. Susamış herhalde.
Ee.
Çünkü hiç böyle çabalamaz normalde.
Üç tane beş tane.
Üç tane yiyebilir miyim diyor o da.
Bugün yorucu bir gündü.
Ne istiyorsun?
Çitleri topladık. Ben yıkanadan yattı. Cansu çekmiş.
Tamam ben.
Ekmeğimizi yedik.
Annem yıkadı. İçini halam.
Bugün videomuzun sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar.
Anne bundan doldurma.
Allah'ım bütün oruçlar kabul etsin cümlemiz.
Sen içmiyorsun anne.
Dayı.
Amin.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Anne doldurma sen.
Asikmiş.
Hadi bakalım, iyi akşamlar arkadaşlar.
Dayı.
Doldurma.